Sardı ama işte bu ya. Doyulmaz buna, doyulmaz. Şimdi bir de sniper map'i oldu ya o az önceki yer. Abo. Abo. Lan bir de Sina çölü var. Orayı görücüm. M P on sekiz dürbünlü ile yirmi düşman öldür görevi varmış. Dinamitle beş düşman, taarruzcu olarak beş farklı düşmana süngü diyor.
Neredesin?
Sen ışından. Abi.
Gel arabayı aldık gel.
Ben de dur attan geliyorum yanına.
Ah be. Adam aldı. Ben sürüyorum gel. Arabaya binebiliyor musun?
Binebiliyorum, binebiliyorum. Aa gel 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 gel. Gel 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 gel. Geliyorum yanına. <laughs> Gel. İkimiz de gidelim amına koyayım.
Dur bineyim bekle ben. Bundan ineyim de.
Gel.
Senin arkana bineyim. Ha.
He he.
Sür amına.
Amına koyayım hadi bay.
Sür. <laughs> Geliyor amına koyayım. Hadi.
C'ye basıp kamera açısını değiştireyim.
Baba bizimkine bak.
La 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 la. Bizimki.
Ha.
Abav. <laughs> Bin bin bin.
Ha.
Bana mısın demez bu daha.
Ananı s**eyim.
Anna. <laughs>
<laughs> Nasıl öldüm oğlum? Canıma bak. Dört kaldı amına koyayım.
Gümledim ben amına. Araç paraç.
Nasıl öldün amına koyayım?
Tank alayım gel. Gel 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 tank aldım Yiğit abi. Arkandayım lan. Lan bak bak. He. Bin. Lan kara gemisi aldım amına koyayım lan.
Sür bayım amına koduklar. Gelin. Gel buraya.
Demek zineler sizi diyor ya.
Ha öyle git. Hadi be.
Bekle ya açılacak. Aa şu gelenler.
Lan bota sıkacağım.
Bota sık.
Oy vurdu.
Sık bota. Yürü. Amına koyayım gümület.
Aman.
<laughs> Sık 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 eve sık.
Anasını sıktı.
At mat. Gördüğün her türlü canlı varlığa sık amına koyayım.
Aha. Sen sen sür.
Uf, çok zevkli ananı sikeyim ya.
Ah be kafasını bir tutmuş adam. Şu tepeye sıktım mı şunu? Az sağlı git.
Aa lan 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 yerde adam.
Ne yapıyor? Ez o amına sikeyim, ez. Az bir sağlı git.
Ananı sikeyim. Çok fena siktiler.
Abi.
Çok fena siktiler bizi. Öldük amına koyayım. Muhtemelen öldük. Muhtemelen de öldük. Öldük öldük. Neyse bir tank daha alak varsa. Tank yok. Araba. Aha araba var.
Ben kayanın arkasına saklandım lan.
Dur sağa geliyorum. Sağa geliyorum. Ölme o zaman.
Gel.
Amına kodumun atı.
Ananı sikeyim. At nasıl vurdu Beni amına.
At geliyor yatıyor ama. Ölü! Takıyordu bana amına kodum. Maşallah be, mermi ne bitermişsin. Bravo. Lan amına kodumun atı. Öl geber gayrı lan. Şunu vur vur Allah aşkına.
Ha orospu çocuğu bu at ya.
Hiç sevmiyorum şu oyunda atı.
At
Kaldırsınlar amına koyayım.
<laughs> atını sikeyim atını.
<laughs> Nefret ediyorum ya.
Dur şu şeyi alayım da.
Lan tank mank uçak uçak. Aa süvari var. Ben de mi at olsam ne yapsam? Gel hele arabaya binek amına koyayım biz sürek şunu. Amına koyayım tank doluymuş. İndim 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 gel.
Araba nerede am?
Biz gidelim.
Neredesin?
Orospu çocuğu. Oy ben de ona yetmiş beş vurdum. Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi diyor ya. Işık pa- ışık yansıdı mı?
At geliyor şu at.
Işık yansıdı mı anla ki şey geliyor. Keskin nişancı sana bakıyor. Yat direkt. Ulan sen iyi bala göte gidiyorsun ha. O kadar açıktan.
Amına
Bacısını siktiğimin atı.
atın amını sikeceğim amını.
Lan oğlum.
Ananı sikeyim. At tank patlattı beni amına.
Ya.
Araç nerede? Beyzli araç var mı?
Yok amını siktiğimin ya. Tank geldi amına koyayım ya.
Dur bekle. Ben keskin nişancı aldım.
Osmanlı'ya karşı oynuyor ha.
Aa gel araba var gel.
Üç tane süvari var gel. Aa.
Arabayı aldım lan.
Tamam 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 tamam.
Neredesin?
Biniyorum sana, sen sür. Sür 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 sür.
İndin mi?
Hadi bayım sür. Koca.
Gel buraya.
Huka.
Ha.
Tanka sürme, kaç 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 kaç. Tanka sürme, sen dümdüz B'ye sür. B'ye sür. B'ye sür. B'ye sür.
Nereye süreyim?
B. Amına koyayım elimin yayını sikeyim. Heh.
B mi?
B B B.
Nere oğlum ora?
Arkanı dön lan şura. Maşallah var ya, elimden de bir sik gelmiyor. <laughs>
<laughs> İnşallah gider gidin amına. B nere oğlum?
Aha önün.
Ha. Oğlum sudan geçiyor mu ki amına koyayım?
Yürü yürü geçer.
Amına bile koyar desene.
O az önceki geçtiğimiz yer çok derince bir suydu. <laughs> Sağlı git sağlı git, vuruyor beni. Sağlı git. He. Tamam. Bayrağın altına dur.
Önümüz lan.
Depeledik aman.
Sol.
Sol da düştü.
Ha.
Gelen yatıyor. Sol. Aa burada. Tamam düştü.
Amına soktum sen önümüz var. Ananı sikeyim.
At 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 at. Lan atı. Ah. At ölüyordu lan. Oo bir şey değil mi? İyi yardık burayı biz gene.
İyi. Anat E'ye gel, E'ye gel direkt.
Araç var mı? Lan iki tane süvari var. Gel lan süvari yan yana gezek.
Şu var ya ben sevmiyorum ya.
Gel gel bir şey olmaz. Al işte E'ye ışınlandı gitti de. Rak var gibi bir. Başımıza bela ettiler ya diyeyim. Lan burada araç çok ki ya. Araç olsa. Araca bayılıyorum amına koyayım. Her yere gidiyor.
Ben kuleye çık. Keskin nişancılık yapacağım şimdi.
Ben de çıktım.
Ananı sikeyim adamlar geldiler.
İyi keskin nişancılık yapı yok amına koyayım. Oy ikisini de aldım, ikisini de aldım ha.
Geldiler geldi. Sen nesin lan öyle?
Gel buraya, gel buraya koca. Yukarıyı tertemiz ettim.
Geldi. F'yi aldılar oğlum adamlar. Yukarıdan bombalasana orayı. Hani nerede bu? Ananı s- Yukarı lan.
Nasıl yukarı?
Canı bir amına.
Yedi yedi aldım onu.
Ha,
Tamam of. Ananı sikim ya.
neredeler?
Gel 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 gel. Oy. Oy. Vallahi kusura bakmayın, Türk bayrağını biraz Fransız bayrağı yaptık ama oy. Yiyordu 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 yiyordu. Enti. Yiğit abi.
Hı.
Üf. Dördüncü sıradayım lan. Adamın amına ke.
Ananı sikim arka.
Yiğit abi. Dur, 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 dur.
Lan arka.
Yere yat, yere yat, yere yat. Işınlanmam lazım sana. E düşmesin.
Aldım.
Tamam. Arkada var mı daha?
Yok.
Arka var lan, nasıl yok?
Hani oğlum.
Lan dört beş tane var.
Ha geldi.
Amına koyayım ya. Amına kodumun oğulları. Değiştireyim hele şunu ya. M bin dokuz yüz üç Gevheri kullanayım bakayım bir.
Yedi. Öldü.
Dur bakayım bir. Dur bir. Dur yat, ışınlanacağım sana. Yerde vardı. Bizim adamlara destek vermemiz lazım.
Ha, evet biliyorum. Ha, neredeler? Bunu göreyim. Aa önümüz.
Üü.
Kaç. Kaç kaç. Kaç da ama.
Adam T bizim buraya bakıyor. Hayatsız.
Ölme. Geliyor.
Oha ya, oradan bana tutturdu ya. Adam üç, dört yüz metreden bana tutturdu. Işından.
Gelemiyorum. Geldim. Adam var mı?
Arkamız var.
Arka. Gelsin. Yok. Hani?
Öldü.
Ha?
Sağa geldi sağ.
Tamam gördüm. Oğlum ikisi de orada ya. Ya biz bir taarruz alsak içinden geçeriz.
B'yi Harun.
Ben bir taarruz alayım.
Ben de ben de.
Bu map de iyiymiş ha. Ha siktir, hedef düştü. Sana ışınlanmam lazım. Ölme.
Oo. Önüm.
Gel gel gel, hızlı oyna. Bombanı salla.
Sana attım amına koyayım kaç. Tamam.
Amına kodumu.
Neresi o?
Aşağısı aşağısı aşağısı. Ah lan canı sekiz. Canı sekiz. Altında.
Ananı sikim.
Öldün.
Oğlum ağzıma bombayı kim attı amına?
Lan adam attı aşağıdaydı, hemen dibindeydi. Canı sekiz lan. Oy sen yedinci sırada, ben dokuzuncu sırada baba. Yargı yargı. Taarruz oynaya gele biraz.
F'yi alamıyoruz ya. Verdik amına koyayım.
F vermememiz lazımdı amına koyayım.
F'yi. Işınlanacak kimse de yok. F
Gel, araç var mı B'de?
yok. Buradan da nasıl gideceksek sıkıyorlar.
Yürüyücü kan. Gel. Yavaş yavaş açılacağız Yiğit abi, artık yapacak bir şey yok.
Saklana saklana gidiyor.
Amına koyayım. At geliyor, dikkat et.
Gördüm.
Ata sık sık sık.
Bacısını sik. Bacısını canı az.
Oy.
Girdim abi ben. Kuledeyim, burayı almamız lazım.
Tamam. Sen orada pus bak, hiçbir şey yapma. Belki ben ölebilirim şu an. O manzara çok güzel değil mi? Şu denize bir baksana Yiğit abi. O da bize attı grenade. Gel sağdan açıl.
Gir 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 gir.
Aa sağ bomboş. Gir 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 gir.
Ölmedi. Arkandayım, oyna.
Ay tepede tepede tepede. Üstte.
Nerede?
Üstte hemen. Oha ya. Adam bir bomba attı, herkes aldı. Sen ölme Yiğit abi sakın. Sakın ölme. Baba geliyor şimdi. Baba destek olarak geliyor. Destek oynayacak şimdi.
Kayalıklardan önümde.
Nerede?
Ben canım çok az.
Lan oğlum aşağı inmiş. Ya of. Anasını sikeyim, çok ölüyorum ha. Sinirim bozuldu.
Nerede nerede? Bacısını sikeyim. Keskin nişancı
Araç lazım var ya şimdi, bir araç olsa. Ya biz D'ye gidek hele keskin nişancıyı alıp. Aha masaker yazdı. Oy. Anamına koyayım.
Ya bana hangi bacısını siktiğim sıkıyor. B'yi de veriyor amına koyayım.
Dur masakere de yazak da. O da geliyor ha. Üç kişi oluyor.
Neredesin?
Oy.
We have taken objective Charlie.
Oğlum uçak amımızı sikti la bizim.
Ne koyayım ya.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Ben ta D'deyim.
Ne hırrımı yiyorsun orada?
Oğlum adamlar ta E'den beni vuruyor amına koyayım ya. Böyle bir şey yok.
Orospu çocuğu seni. Bacı siken ocak döndüren ha. Amınıza koyarım.
Aba oğlum. Dingilini siktik berim.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Uy. Ay. Bir dakika dur ben. Sohbete Masaker'i de davet edeyim Yiğit abi gel.